Herkese merhaba. Bugün akvaryum için yaptırmış olduğum üst koruma kapağını incelemek istedim. Bildiğiniz gibi deniz akvaryumlarında balıkların atlamasını engellemek için hepimiz üst korumalar kullanıyoruz. Bu fileli olabiliyor da farklı şekilde olabiliyor. Ben daha önce bu bölgede akvaryumun üstünü en azından balıkların atlamasını engellemek için cam kullanıyordum. Ama cam hem ağır hem de çok fazla toz tuttuğu için uzun zamandır aklımda olan bu şekilde bir fileli tasarım yaptırmak istemiştim. Bir şeyi çok fazla kullandığınız zaman neye ihtiyacınız olduğunu tamamen anlıyorsunuz. Ben de yaklaşık olarak 2-3 aydır üzerinde cam kapakla kullandığımda neye ihtiyacım olduğunu tam anlamıyla analiz edebildim. Ve kendimce birkaç tane tasarım yaptım. Benim için önemli olan akvaryuma bu taraftan yem vermem, otomatik yemleme makinesiyle yem vermem, bu taraftan da manuel olarak yem vermemdi. Ayrıca kapağı sökmeden cam temizleme magnetini de bu bölgeden içeriye koyarak akvaryum camlarını temizleyebiliyorum. Bir de arka tarafında şu şekilde RMS kiti içinde yer açtırttım. Bu gördüğünüz gibi bu şekilde bir fileli tasarım. Gergin bir file var. Şöyle kanallara bu taktırılıyor. Mevcutta hızlıca bunu da akvaryum üstüne koyalım. Zaten bu buraya direkt yapboz gibi oturacak. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir yerde tam anlamıyla açık yok. Ben buraya otomatik yemleme makinesini koyuyorum. Hatta onu da koyarak göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi yemleme makinesini de koydum. Yani ben zaten bu şekilde istiyordum. İsteklerim karşısında da bu tasarım hayata geçmiş oldu. Yani üst koruma kapağı deyip geçmeyin. Bu da yani gerçekten arkasında büyük bir emek var. Bunun için milimetrik çizimler yapılması gerekiyor. Yani şuradaki kuşakların arasının tam ölçülmesi gerekiyor. Arkadaki kite göre ayarladım. Sağ olsunlar destek oldular. Ya bir şeyi çok uzun süre kullanmak istediğiniz zaman tam olarak neye ihtiyacınız olduğunu bilebiliyorsunuz. Hem görsellik olarak da hem de işlevsellik olarak da gerçekten başarılı bir ürün ortaya çıkmış oluyor. Yani bu ürünü yaparken AutoCAD üzerinde direkt akvaryumun ölçülerine göre çizim yapıldı. Hatta sağ olsunlar yaparken şuradaki kanalların bile simetrik olmasına gayet dikkat ettiler. Şu taraftan da geliyorum manuel olarak sabahları ya da istediğim zaman yemleyebiliyorum. Ya da örnek veriyorum bir magnetimi koyacağım. Diyelim ki magneti geliyorum şuradan sallıyorum, direkt cama yapıştırarak ilerliyorum. Yani ben bu tamamen benim kendi kişisel kullanımıma uygun olduğu için ben bu şekilde yaptırtmak istedim. Yani siz de yaptırtmak istiyorsanız zaten internetten araştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir çalışma oldu. Tam benim beklentilerimi karşıladı. Şuraya da kapaklar geliyor.
O kapakları da buraya koyduğum zaman şeffaf, böyle direkt kapağı kaldırıp takarak balıkların akvaryumdan atlamasını tamamen engellemiş olacağız. Çünkü atlayabiliyorlar. En azından koruyabildiğimiz kadar onları bu durumdan koruyarak ilerlemek istedim. Hem camın ağırlığından da kurtulmuş olduk. Sürekli camı kaldır, çek falan bununla uğraşmak zorunda kalmadım. Bu da böyle hızlıca bir video olsun. Zaten çizim aşamalarını da videoya koyarım. Nasıl ilerlediğimiz, ben neler istedim, nasıl yaptırttığımızı direkt görmüş olursunuz. Evet, bu da gördüğünüz gibi AutoCAD üzerindeki planımız. Ben tamamen ne istediğimi zaten önden bir çizerek göstermiştim. Sağ olsunlar direkt benim isteklerimi akvaryum ölçülerimle birleştirerek güzel bir tasarım ortaya çıkarttığımızı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.